Kıymetli izleyiciler, hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. iki bin on üçten bu yana Cezayir'in birinci sıradaki ticaret ortağı haline gelen Çin, Kuşak Yol Projesi için yeni bir adım attı. Cezayir, Çin ile iki bin yirmi altı yılına kadar uzanan bir stratejik işbirliği planı imzaladığını duyurdu. Dün BRICS ülkeleri grubuna resmen üyelik başvurusunda bulunduğunu duyuran Cezayir ile Çin arasında iki bin on dörtten bu yana ikinci kez stratejik işbirliği anlaşması yapılıyor. Cezayir Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre Dışişleri Bakanı Ramtan Lamamra, Çinli mevkidaşı Wang Yi ile iki bin yirmi iki iki bin yirmi altı yılları için Cezayir-Çin arasında kapsamlı stratejik işbirliği için ikinci beş yıllık plana imza attı. Açıklamada planın iki ülke arasında ekonomi, ticaret, enerji, tarım, bilim ve teknoloji, uzay, sağlık, insan ve kültürel iletişim dahil olmak üzere tüm alanlardaki iletişim ve işbirliğini güçlendirmeyi ve kalkınma stratejileri açısından uyumu teşvik etmeyi amaçladığı ifade edildi. Çin, iki bin on üçten bu yana Cezayir'i on yıllardır adeta tek elinde tutan Fransa'yı gölgede bırakarak Cezayir'in birinci sıradaki ticaret ortağı haline gelmiş durumda. Çin ile Cezayir aralarında ekonomik işbirliğini geliştirmek için iki bin on dört yılında kapsamlı stratejik ortaklık anlaşması imza atmıştı. Cezayir iki bin on sekiz yılında da Çin'in Kuşak Yol Projesi'ne katılmış ve iki ülke Mart iki bin yirmi ikide bu girişimin ortak inşası için ilk fırsatta imzalanacak olan yürütme planı üzerinde uzlaşmaya vardıklarını duyurmuştu.